Derin bir nefes al. Göz kapakların ağırlaşırken seni uzak bir tarihin yumuşak dokusuna götürecek bir yolculuk başlıyor şimdi. Zamanın acele etmediği, her şeyin sakin ve dingin aktığı bir yer burası. Adı Soleria Krallığı. Bir zamanlar Akdeniz'e bakan altın kıyılar ile sisli dağlar arasında kurulu, huzuru ile ünlenmiş bir ülkeydi. Gecenin yavaşça indiği bir saat, kıyıdaki eski limanın taşları gün boyu güneşle ısınmış, şimdi dalgaların arada bir vurup çekilişiyle serinliyor. Soleria'da yaz geceleri hep böyle başlardı. Sessiz, ferah, biraz tuz kokulu. Bu akşam krallığın genç tarihçisi Elian, elinde deri kaplı defteriyle liman boyunca yürüyor. Rüzgar hafif hafif yüzüne vuruyor, denizin esintisi saçlarını dalgalandırıyor. Elian'ın görevi krallığın geçmişini kayıt altına almak. Ama bugün onu buraya getiren şey sadece görev duygusu değil, daha derin bir şey var. Yıllardır anlatılan eski bir efsanenin peşine düşmesi. Bu efsaneye sessiz yolcunun mührü derlerdi. Geceleri Soleria sokaklarında dolaşan görünmez bir figürden bahsedilirdi. Bu figürün gördüğü kişilere bir huzur, bir dinginlik bıraktığı söylenirdi. Ne kötülük ederdi, ne konuşurdu. Tek yaptığı, akıp giden zamanla birlikte insanların kalbinden ağırlıkları alıp götürmekti. Krallığın yaşlıları derdi ki, eğer bir gece sebepsiz rahat uyuduysan, sessiz yolcu oradan geçmiştir. Elian ise bu hikayeyi duyduğunda hep gülümserdi, bugün ise gülümsemiyor. Çünkü ilk kez efsanenin doğru olabileceğini hissetmişti. Limanın ucuna vardığında ay ışığı denizin yüzeyinde ince bir yol gibi uzanıyor. Dalga sesleri taşlara çarptıkça yumuşacık bir tını çıkarıyor. Elian burada durup defterini açıyor. Not etmeye başlıyor. Gece sakin, dalgaların ritmi düzenli. Kıyıda yalnızım. Ama hissediyorum. Sanki biri daha var. Tam o sırada rüzgar hafifçe yön değiştiriyor, ay bulutların arasından çıkıyor. Bir gölge Elia'nın birkaç metre ötesinden ağır adımlarla geçiyor. Ama ay ışığı gölgeyi aydınlatmıyor. Konturlar belirsiz, adımlar sessiz ama hissedilir. Sanki rüzgar yürüyormuş gibi. Elia'nın içi bir anda garip bir huzurla doluyor. Korku değil, merak değil. Sadece yumuşacık bir dinginlik.
Bu hissi tanıyor çocukken geçirdiği bir geceyi hatırlıyor. Annesi fırtınalı bir gecede ona sarılmış. "Korkma oğlum, bu gece uyursan sabah her şey daha güzel olacak," demişti. O da hemen uykuya dalmıştı. İşte aynı his. Sessiz yolcu limanın en ucuna kadar gidiyor. Sonra kaybolmuyor. Sadece rüzgarın içine karışıyor, gecenin seslerine ekleniyor. Elian defterine uzun uzun yazıyor. Onu gördüm yürüyordu. Ay ışığına rağmen görünmüyordu. Ama oradaydı. Derin bir nefes alıyor, defterini kapatıyor. Ardından limandaki küçük taş merdivenlere oturuyor. Gecenin sakinliği, dalgaların düzeni, rüzgarın tatlı uğultusu, hepsi bir masalın içindeymiş gibi birleşiyor. Soleria, tarih boyunca büyük savaşlar veya büyük kahramanlarla bilinmedi. Bu toprakların en büyük özelliği hep huzur olmuştu. İnsanlar küçük evlerde yaşar, geniş tarlalar sürer, akşam olduğunda evlerinin penceresinden yayılan ışıklarla köy sokaklarını aydınlatırlardı. Her köyde bir çan bulunur, gecenin belli saatlerinde çan bir kez çalardı. Bu artık dinlenme vakti demekti. Efsanelere göre sessiz yolcu bu çanların çalınışından sonra ortaya çıkardı çünkü Soleria'nın kurucu kralı öldüğünde halkına bir söz bırakmıştı. Ben yokken bile bu topraklarda uyku huzurlu olsun. Gece her kalbe yumuşak bir sükunet versin. Söylentiye göre sessiz yolcu aslında kralın ruhunun bir parçasıydı. İnsanları korur, sakinleştirir, kalplerinden sıkıntıları alırdı. Elian o gece limanda uzun süre kalıyor. Yavaş yavaş yıldızlar çoğalıyor. Gökyüzü derinleşiyor, denizin sesi insanı uyuşturan bir ninni gibi hafifliyor. Ve hikaye burada bitmiyor çünkü Elian ertesi gün sessiz yolcunun izini sürmeye karar veriyor. Ertesi sabah güneş doğarken Soleria'nın üzeri portakal rengine boyanıyor. Sokaklar sessiz, insanlar yeni güne hazırlanıyor. Elian sırt çantasını alıyor, defterini yanına koyuyor, sessiz yolcunun limandan sonra gittiğini düşündüğü yönü takip ediyor. İç bölgelere, ormanlara doğru. Soleria ormanları sakinliğiyle ün salmıştır. Ağaçlar birbirine yakındır ama yaprakları hep hafif hafif sallanır. Ne fırtınayla ne rüzgarla gürültü eder. Sanki orman bile sessizliği korumayı bir görev bilmiştir. Elian yürüdükçe doğa sesleri yumuşuyor.
Kuşların ötüşü daha nazik, rüzgar daha hafif. Hatta ayak sesleri bile toprağa karışıp kayboluyor. Bir süre sonra ormanın içinde yaşlı bir kulübeye rastlıyor, kapısı açık. İçeriden loş bir ışık geliyor. Kapıyı hafifçe aralıyor ve içeri giriyor. İçeride yaşlı bir kadın düşük bir sesle ot kurutuyor. Elian selam veriyor. Yaşlı kadın başını kaldırıyor ve gülümsüyor. Onu gördün değil mi? Elian şaşkın. Nereden biliyorsunuz? Çünkü yüzünde huzurun izi var evlat, o sadece gördüklerinde bırakır bu izi. Elian sessiz yolcunun izini aradığını söylüyor. Kadın uzun bir nefes alıp soluk renkli bir şala sarınıyor. Bak evlat, sessiz yolcu bir kişi değildir. O bir zamandır, bir histir. Bazen bir insan gibi yürür, bazen bir rüzgarda saklanır. Bazen bir gecenin sessizliğinde, bazen bir çocuğun rahat uykusunda. Kadın bir sandığı açıp içinden eski bir mühür çıkarıyor, mühür, ay şeklinde. Kenarları yıpranmış ama ortasında güneş gibi bir sembol var. Bu mühür, kurucu kralın mührü. Söylentiye göre kral öldükten sonra huzurunun bir kısmı bu mührün içine hapsoldu. Bu yüzden Soleria'da gece hep sakindir. Elian mührü eline alıyor. Bir sıcaklık hissi yayılıyor. Parmaklarının arasından kalbine doğru huzur akıyormuş gibi. Kadın ekliyor. Eğer sessiz yolcuyu gerçekten anlamak istiyorsan, geceyi dinle evlat. Çünkü onun hikayesi karanlığın içinde saklıdır. Ve her gece yeniden yazılır. Gece yine çöküyor, Elian ormanda bir tepenin üzerine çıkıyor. Gündüz gördüğü tüm yerler gece olunca daha da büyüleyici oluyor. Uzakta Soleria'nın ışıkları parlıyor, gökyüzü berrak, yıldızlarla dolu. Elian mührü çıkarıyor, avucunda tutuyor. Rüzgar hafifliyor. Gece derinleşiyor. Sanki bütün dünya nefesini tutuyor. Ve o anda yine bir gölge beliriyor. Bu kez daha belirgin, daha yakın. Adımları toprağa değmeden ilerliyor. Elian ürpermiyor. Aksine kalbi yavaşlıyor, nefesi derinleşiyor. Gölge Elian'ın yanına geliyor, silüet belli belirsiz ama yaklaştıkça sakin bir ışık yayılıyor. Bir insan değil ama bir varlık olduğu kesin. Elian fısıldıyor. Sen gerçekten var mısın? Sessiz yolcu konuşmuyor ama bir anlığına sanki rüzgarın içinde bir cevap duyuluyor.
Uyku hikayenin yarısıdır. Diğer yarısı ise huzurdur. Gölge Elian'ın omzuna dokunmadan dokunmuş gibi bir sıcaklık bırakıyor. Sonra yavaşça uzaklaşıyor, ormanın karanlığına doğru. Elian gözlerini kapatıyor. Rüzgar, dalgalar, çanlar, hepsi birleşiyor. Gece artık tamamen sakin. Sabah olduğunda Elian uyanıyor. Gölge yok, mühür elinde. Ama içinde derin bir huzur büyümüş. Artık anlıyor. Sessiz yolcu bir efsane değil, bir kral değil, bir ruh değil, bir rüzgar değil. Sessiz yolcu Soleria'nın ta kendisi. Gecenin getirdiği sessizlik, insanların kalbini yumuşatan dinginlik, tarihin gölgelerine karışan huzur. Elian krallığın sokaklarına dönerken defterine şunu yazıyor. Soleria'nın tarihini yazmak kolay olmayacak. Çünkü bu toprakların hikayesi kalple yazılır. Ve her gece yeni bir satır eklenir. Gün doğarken Soleria çanı bir kez çalıyor. Yeni bir gün başlıyor, gece ise huzurunu insanların kalbine çoktan bırakmış durumda. Ve eğer sen de şimdi uykuya dalıyorsan, bil ki Soleria'nın sessiz yolcusu yolundan geçmiştir.